Sevgili izleyiciler merhaba ve heyecanla beklenen gün geldi. 5. ALKEV Piyano Günlerini düzenlemenin heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. Bu yıl yine sanal ortamda gerçekleşecek olan ALKEV Piyano Günlerinde arkadaşlarımız yıl boyunca gerçekleştirdikleri çalışmalarını sizlerin beğenisine sunmak için hazırlandılar.
Arkadaşlarımızın ortaya koydukları örnek davranış ve bireysel olarak sergiledikleri performansları bizleri gururlandırdı. Aynı zamanda Alman piyanist Olga Albasini'yi 5. ALKEV Piyano Günlerinde ağırlamak bizleri onurlandırdı.
Bugün piyano tuşlarına yapılan etkileyici dokunuşlar ile çıkan sesler bizlere sanatla var olmanın mutluluğunu hissettirecek. İyi seyirler dileriz.
Hallo Schüler von ALKEV, ich bin Olga Albasini, Pianistin.
Und ich bin Alberto Alvarez, Klarinettist.
Und wir sind sehr glücklich, an eurem Festival teilnehmen zu dürfen. Wir haben für euch zwei Stücke aufgenommen mit einem Bratschenspieler, der Paul Morgan heißt. Und die Stücke heißen
Mozart, Kekelstadt Trio, erster Satz.
Und Schumanns Märchenerzählungen. Wir hoffen, dass ihr unsere Musik genießen. Viel Spaß damit. Tschüss.
Tschüss.